İpsala sınır kapısı Türkiye'nin Yunanistan sınırındaki en son noktası. İpsala Belediye Başkanı Mehmet Kerman proje ve hizmetleriyle İpsala'yı adeta yeniden inşa ediyor.
Türkiye'nin batıya açılan kapısı İpsala, Edirne'nin en modern ilçelerinin başında geliyor. Eğitimden sağlığa, modern tarımdan sanayiye kadar bütün hizmetler tek tek hayat buluyor İpsala'da. Bu değişimin önemli mimarlarından İpsala Belediye Başkanı Mehmet Kerman, siyasetteki tecrübesini başarılı projelerle taçlandırarak İpsala'yı adeta geleceğe taşıyor.
dört Nisan iki bin on dört tarihinde ilçe belediyesinde görev almaya başladık. İlçe halkımıza güzel işler yapmak adına hep birlikte karar aldık. Vatandaşlarıma şöyle söz verdim. Bana gö- görev verirseniz, bana yetki verirseniz size söz veriyorum. Size beşi bir yerde hizmet yapacağım dedik. Bu yapılan çalışmaların sonlarına artık varmış bulunmaktayız. yirmi ay içerisinde şu anda içme suyumuz bağlanmıştır. Kanalizasyonumuz bitmiştir. Yağmur suyu hattımız bitmiştir. Arıtma da ihaleye giriyor ve üç ay sonra da doğal gazla ilgili çalışmalar başlayacak. Doğal gazın da ihalesi yapılmıştır. Ve inşallah iki bin on altının sonunda artık yer altından kurtulup yer üstünde çalışmalara başlayacağız. Bozulan yolları yapacağız ve ana caddelerimizi karayolları ile Allah'ın izniyle, e, asfaltlamalarını iki bin on altı sonuna kadar bitireceğiz.
Gecesini gündüzüne katan Belediye Başkanı Mehmet Kerman, önemli projelerle İpsala'nın silüetini değiştirmeyi hedefliyor.
Şu anda Trakya'da en büyük çalışmalar, en güzel işler İpsala'da yapılmakta. Hastanemiz var, otuz yataklı hastanemiz. İki ay sonra inşallah bunu hizmete açacağız. Nasipse yine üniversitemiz, e, açıldı. E, barınma ihtiyacı var. Yurt kuru, e, ilçemize kazandırdık. O da yaklaşık iki ay sonra hizmete açılacak. üç yüz kişilik öğrenci yurdu. Şu anda sağlık ocağımız iki ay içerisinde o da bitiyor. TOKİ'mizin ikinci etabı yüz yetmiş bir Konutluk bir TOKİ'miz şu anda inşaata temel atma e, töreni yapacağız ve bu başlıyor. Yine ilçemize sosyal güvenlik merkezini açtık. Müteahhitlere buradan sizlerin vasıtasıyla sesleniyorum. İlçemiz çok güzel, yatırıma aç, yatırıma susamış bir ilçe. Buyurun gelin, sizlere her türlü kolaylığı sağlayacağımızı A T V televizyonlarından sizlere seslenerek buradan sizlere söz veriyoruz. İlçemizin hak ettiği küçük sanayi sitesinin inşaatına da en kısa zamanda başlayacağız. yedi bin beş yüz metrekarelik kapalı pazar yeri projemizin de çalışmaları başlamıştır. iki bin on altının ilçemizin kurtuluşunun yirmi Kasım olduğu gün inşallah bugün temelini attığımız projemizin de açılışını yapacağız. Benim vatandaşlarıma sözüm var ve buraya bir içme suyu paketleme tesisleri kuracağız. İlçeye üç tane, en az üç tane fabrika getireceğim ve sözümün arkasındayım.
Başkan Mehmet Kerman, çeltiğin tanıtımı noktasında önemli çalışmalar da gerçekleştiriyor.
Bölgemizin çeltiğini tanıtmak, pirincini tanıtmak ve ilçemizi tanıtmak adına kardeş şehrimiz Esenyurt Belediye Başkanımız Necmi Kadıoğlu'yla ve Sultan Gazi Belediye Başkanımız Cahit Altunay'la birlikte güzel bir proje gerçekleştirdik. İstanbul'da on bin kişiye ilçemizin pirincini tanıtmak adına pirinç pilavı, kavurmalı pirinç pilavı ikram ettik. Ve artık İpsala pirinci tescilli, markalı ve bundan dolayı da bizim İpsala Ticaret Borsası Başkanımız İbrahim Girgin'e ve Keşan Ticaret Odası Başkanımız çok değerli Mustafa Helvacıoğlu'na da sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Böyle bir çalışmaları yaptıklarından dolayı. Ben burada seçimlerde belediye meclis üyelerimize, partilerimize, teşkilatımıza ve en çok da dokuz defa ilçemize gelerek bize destek veren ve şu anda Sağlık Bakanımız Doktor Mehmet Müezzinoğlu'na da şahsım ve ilçem adıma çok teşekkür ederim.